Merhaba, bugün sizlerle Türk resim sanatının en önemli isimlerini ve onların eserlerini keşfedeceğiz. Türk resim sanatı, köklü tarihi ve zengin kültürel birikimiyle dünya sanatına önemli katkılarda bulunmuştur. Şimdi, Osmanlı döneminden günümüze kadar uzanan bu sanat yolculuğunda Türk resim sanatının önde gelen ressamlarını ve eserlerini tanıyalım. Osman Hamdi Bey, Türk resim sanatının kurucularından biridir. Hem ressam hem de müzeci olarak tanınır. En bilinen eseri Kaplumbağa Terbiyecisi'dir. Bu eser sanatçının toplum eleştirisini yansıtan önemli bir yapıtıdır. Osman Hamdi Bey ayrıca İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin kurucusudur ve ilk Türk arkeologlarından biridir. Osmanlı döneminin önemli ressamlarından biri olan Şeker Ahmet Paşa, natürmort ve peyzaj çalışmalarıyla tanınır. Sanatçı, Paris'te eğitim almış ve Batı resim tekniklerini Türkiye'ye taşımıştır. En bilinen eserlerinden biri Çiçekli Natürmort'tur. İbrahim Çallı, Türk resim sanatının modernleşme sürecinde önemli bir rol oynamıştır. İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nin kurucularından biridir. Çallı, genellikle figüratif çalışmalarıyla tanınır ve Türk resim sanatında empresyonizmin temsilcilerindendir. Türk Ocağı'nda Müzik adlı eseri dönemin ruhunu yansıtan önemli bir yapıdır. Bedri Rahmi Eyüboğlu, ressam, şair ve akademisyendir. Sanatçının eserlerinde Anadolu kültürünün izleri sıkça görülür. Hem figüratif hem de soyut çalışmaları bulunan Eyüboğlu, halk sanatını modern resimle birleştiren özgün bir üsluba sahiptir. Köylü Kadın ve Balıkçılar gibi eserleri sanatçının tarzını yansıtan önemli yapıtlar arasındadır. Fikret Mualla, Türk resim sanatının en özgün isimlerinden biridir. Paris'te uzun yıllar yaşamış ve burada eserler vermiştir. Sanatçı genellikle günlük yaşam sahnelerini, kafe ve barlardaki insanları resmetmiştir. Renk kullanımı ve kompozisyonlarıyla dikkat çeker. Mavi Kafe ve Balo gibi eserleri sanatçının tarzını en iyi yansıtan çalışmalardandır. Abidin Dino, ressam, yazar ve film yapımcısıdır. Eserlerinde toplumsal konuları ve insan figürlerini işler. Dino'nun çizimleri genellikle sade ama güçlü anlatımlara sahiptir. Kırmızı Balık ve Eller gibi eserleri sanatçının toplumsal duyarlılığını ve sanatsal yetkinliğini ortaya koyar. Nuri İyem, Türk resim sanatının önemli figürlerinden biridir. Sanatçı, genellikle Anadolu insanını ve kültürünü resmetmiştir. Figüratif çalışmalarında özellikle köylü kadın portreleriyle dikkat çeker. Anadolu Kadını ve Köylü Kadınlar gibi eserleri sanatçının Anadolu'ya olan sevgisini ve bağlılığını yansıtır.
Türk resim sanatının bu değerli isimleri ve eserleri kültürel mirasımızın zenginliğini ve çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Osmanlı döneminden günümüze uzanan bu sanat yolculuğu, Türk ressamlarının dünya sanatındaki yerini ve önemini bir kez daha vurguluyor. Kültür Sanat Atlası olarak sanatın her dalında olduğu gibi resim sanatında da ülkemizin değerlerini sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sanatla kalın.